Abi bak ben hayatta iki şeye değer veririm ha. Bir aşk. Oğlum kıza bak, kıza kıza kıza. Bak. Benimkisi 10 yaşından sonra kalkmaya başladı. 10 yaşından sonra kalkmaya başladı. Oğlum su getir. Böyledir falan. Hayır. Geç çabuk. Geç çabuk. Geç. Öyle sert sert oldu. Hayır. Ya ben bu sigara içenlere hastayım ya. Böyle içiyorlar. Son izmariti böyle yere atıyorlar ya. Hani hayata karşı yapamadığını sigaraya yapabiliyorsun ancak. Hani hayata karşı yapamadığını sigaraya yapabiliyorsun ancak. Öf karıya bak. Çevir çevir sayfalara çevir.
Sen çayı niye öyle içiyorsun?
Aşkım yok çay sıcak yani sıcak ya o yüzden çay öyle içiyorum. Şu arka sayfayı çevirsene. İndirim var orada. Öf ulan nasıl indirmiş ya. <laughs> Ne oldu hemen moralini bozdun? Ne oldu? Ne var yani? Çayı öyle içtim diye hemen öyle mi oldu? Ulan biz erkekler ya. Vallahi bu karılar çok şey ya. Hastaneye yatmış. Doktorlar bir şey söyledi mi? Hadi ya. Ne oluyor lan? Yok abi evde bir şey oldu da ona tedirgin oldum ya. Ben seni birazdan arayayım. Yengeye çok selam söyle. Ne oluyor lan? Oğlum ben mutfağın kapısını kapattım. Bir dakika. Bir dursana. Gülümse bana. Gülümse gülümse. Kimse fotoğraf çektirmeye dayanamaz. Bak süper çıktı. Virüs Çin'den gelmiş. Olur mu? Amerika'dan geldi. Bu bir Amerika'nın oyunu. Abi herkes biliyor zaten. Bu bir Amerika'nın oyunu. Amerika'nın en iyi oyunu bilardo abi zaten. En iyi Amerikan oyunu buz hokeyi. En iyi Amerikan oyunu Amerikan futbolu. O değil de biz en son ne tartışıyorduk? Hakikaten ne tartışıyorduk? Heh, hatırladım. Falcao'yu konuşuyorduk. Aynen abi ya. Falcao geldiğinden beri hep sakat zaten. Zaten Trabzon'un kupasını ne yaptılar? O sene Fener'e verdiler. Evet aynen. Fenerbahçe o sene şampiyon oldum diye sevinirken ne oldu? Bursa şampiyon oldu. Bursa'nın kebabı harika ya. Sen Bursa'yı nereden soktun araya? Öf yeter lan. Bak ağzınıza sıçarım ha. Tuvalet bezlerine de zam gelmiş. Lan! Oğlum bir konuda durun lan. Ne konuştuğumuzu bilmiyoruz. Abi sen bilmiyorsun asıl. Biz ne konuştuğumuzu biliyoruz. Ne konuşuyorduk? Heh, yeteneksizsiniz bitti. Ne oldu? Survivor başladı.
Hayatım boyunca yaşadığın en utandığın an.
Altıma sıçmıştım herhalde. <laughs> Hoca da gelip ağzıma sıçmıştım. <laughs> Hoca da gelip ağzıma sıçmıştım. <laughs>
Face'e de girdim, YouTube'a da girdim. Başka ne yapayım? Instagram'a gireyim biraz. Bütün hikayelere bakmışım, ne yapayım? Biraz Google'a bakayım, haberlere bakayım. Google'a da bakmışız. Ne yapayım? Biraz şeye bakayım ya, resimlere bakayım. Resimler, videoların hepsine bakmışız. Ne yapayım ya, şarjı bitmiş. Dur şuna bir şarj takayım.
Şimdi bana bir şey söylemez, köpeğe anlatır, ben duyarım. <laughs> Ben mutlu olmadığım için. Sen mutlu musun bilmiyorum. Mutlu musun? Mutluyum. <laughs> Nereye bakarak söyledin onu? Ağzındaki baklayı çıkar. Ne diyeceksin sen? Çıktığın bir kız mı var? Sabahtan beri geviş getiriyorsun ağzında. Öküz seni. Bakayım. Yok lan, bu su aygırıymış. Hadi havuzdan çık da kurulan yemek yiyeceğiz. Sen ağzında ne geveliyorsun öyle ya? Ne söyleyeceksen söyle. Sigara mı içiyorsun? 31 mi çekiyorsun? Şşt, dördüncü sıra arkadaki, senin biraz niyetin kötü. Angelina Jolie Brad Pitt'ten ayrılmış ya. Face'te ekledim. Kabul eder inşallah. Bekliyorum. Ulan gene gözüme geldi.
En rezil olduğun şeyi anlat.
En çok utandım.
Utandığın, evet.
22 yaşındaydım. Bir gün tuvalete girdim. Işığı açtım, aynada kendimi gördüm. Ondan çok utandım. <laughs>
<laughs>
Sizde A101 var mı oralarda? Var var. Var. İyi, güzel. Maçlarda da var sistemi çıkmış. Ne diyorsun? Passat. Harika araba da paramız yetmez abi ya. Aynen. Abi arabada yok yok. Geçen baktım bok gibi ya. Hiçbir şey yok arabada. Babam bana küçükken derdi ya, senin sıçtığın bok denize inmedi. Bir şey yapmaya çalışıyorum böyle, hevesleniyorum. Oğlum yapamazsın sen, senin sıçtığın bok denize böyle aşağılıyordu. Ulan dedim hani 18. katta oturuyoruz o yüzden hani.
Yurt dışında şu an hangi ülkeye gitmek isterdin?
Bir yere gitmek istemezdim ya. İçimde geziyorum zaten. İçimde geziyorum zaten. Aylık 400 lira mobilyalara gitse 400. 400 liradan mutfak masrafından 400 lira oradan bir kazanç. 1200 lira fatura desen 100 lira ona aktar. Evet 1200. Onların masrafını arttı. 180 lira. 180 eksi. Doğalgaz yarı yarıya kısa. 400 lira desen 400 doğalgaz. 300 oradan eklese. Oradan da 400 lira versek 400 eksi 300. 70 lira internet desen ne yapıyor? 70 internet. D Smart desen 80. Yok o 80 lira etmez ya. 80 etse 90'ı oradan çıkarsak evet 70 lira D Smart desen. 420. 750 artı 300. Evet. Ne var? Kasaba para var. 300 lira desen ona. Ne yapıyor? 1800 lira. 1800. Kuşlar geliyor buraya. Mahvediyorlar çatıyı ya. Hep kuş konuyor buraya bak. Bakın şuraya yem bıraktım kuşlara. Sofrayı toplamadan gitmişler. Allah'ınızı severseniz ya. Ulan toplayın şunu. Kuşlara yem veriyoruz. Yiyorlar. Toplamadan gidiyorlar ya. Bu ne rezillik ya. Ya yemin ediyorum ülkede artık hayvanlık kalmadı ya. 200 lira yeter mi? He? Tamam. Dur. 400 lira veririm. 5 yavruya 400 lira. Tamam hadi 50 daha veriyorum. 5 yavruya 450 lira ister misin? Peşin para. Tamam hadi 100 lira daha veriyorum. Ne yaptı? 450, 100 daha 550 al. 5 yavruya 550 ister misin? 5 yavruya 550 verir alır giderim. Olmaz mı sen bilirsin. Akşam pazarı bu. Kaybeden sen olursun. Ben hiç kaybetmem. Şimdi pazara inerim bir sürü var. Hadi görüşürüz. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Git. Bak, git. Çabuk. Çabuk git. Çabuk git. Çabuk. Git oraya. Köpeklere böyle ya şey vereceksin ya. Lan hayır hayır hayır. Hayır. Lan git.
Hayır. Gelme gelme. Gelme. Bu köpekler hep böyle
Korktunuz mu?
köpekleri böyle sert olacaksın böyle şey, bak şimdi bak. Geç çabuk. Geç çabuk. Geç. Öyle sert sert ol. Hayır.